Günaydın, günaydın. <laughs> Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz geldik. Kahvaltı falan edeceğiz. Yani daha doğrusu Onur da benimle geliyor. Onur beni işe getiriyor. O da sonra kendi işine gidiyor. Onun biraz daha işi rahat, hani serbest. O yüzden pek saat şey olmuyor. Beraber kahvaltı ediyoruz burada. Ondan sonra o gidiyor. O şekilde. Hatta şimdi geliyor. Orada. <laughs> Kahvaltı falan edeceğiz işte. Aynı şeyi niye söylüyorum bilmiyorum ya arkadaşlar. Galiba çok böyle acemiyim, çok yeniyim ya. Sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorum, tekrarlıyorum. Bugün akşam yemeği olarak hiçbir şey düşünmedim. Dünden şey çıkardım. Tavuk 2 adet göğüs çıkardım. Belki onlarla kızartma tarzı bir şey yaparım. Şu an bilmiyorum, belli değil.
Sen de yap böyle şimdi. Şöyle yap. Ne oldu? Arkadaşlar maskeyi çıkar dedi ya, kızla konuşuyor diye böyle yaptım. 30 yıldır maske diye. Yeter, maskeyi yırtık. Hayır hayır,
Arkadaşlar ben eve <laughs> yeni geldim. Burada 3 tane kargom var. Bunları şey yapacağım. <laughs> Şöyle. Bunları da beraber açarız diye düşünüyorum. Şunda yanılmıyorsam tulum var. Burada işte birkaç bir şeyler almıştım. Onlar. Ama şu tulumu da hatırlıyorum. Şunda ne var bilmiyorum. Neyse beraber bakarız. Selam arkadaşlar. Şimdi az önce gördüğünüz şey yapacağım. Şuraya da açayım. <laughs> Işık tam gelsin. Aspiratörün ışığı. Çıtır pane harcı. Yani tavuk yapacağım. Yani tavuk kızartacağım pane harçlı. Burada da çorba da yaptık. Çorba da var. Mercimek çorbası. Oraları çok çekmedim. Zaten mercimek çorbası hem herkesin bildiği bir şey hem de <laughs> bir gün önceki attığım videoda var yani. Sürekli hani aynı şeyleri çekip sizleri de sıkmak istemem. Bu şekilde pane harçlı tavuk kızartacağım. Hani nugget tarzında bir şey yani. O şekilde onları da gösteririm. Bu arada bugün biraz yağmurluydu hava. Biz de hani özel arabayla geldiğimiz için biraz geç kaldım. Onur benden önce gelmişti. Makineyi falan boşaltmış, bulaşık makinesini.
Geç de kaldık. Yağmur olunca zaten trafik pert oluyor biliyorsunuz. Benim de neredeyse hani çalıştığım semt ve evim çok uzak, birbirine çok uzak. Bu şekilde şimdilik idare ediyoruz bir şekilde ama ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Her neyse. Şimdi ben bunları yapayım, bir de acıktık da. Ondan sonra görüşürüz. Bir de birkaç tane benim kargom vardı. Onları falan da göstereceğim size. Ayrıyeten ben biraz şey yaptım bunlara. Baharat kattım. <laughs> Ya ben baharatlı çok seviyorum. Yani yumurtaya bulamaktan ziyade böyle baharatlı daha çok hoşuma gidiyor. Yumurtaya bulamadım. Hafif yağda zaten kızartıyorum. Yağın çoğunluğu da zeytinyağı. Böyle. Çorba da burada hazır o da. Bugün sade yaptım çorbayı. Salatamı da yaptım. Soslar. Evet, bunlar da pişti. Bunun yanına çok güzel bir makarna giderdi eminim ki ama bir iki ay yemiyoruz. Ya ben yine yerim de. <laughs> Yaparım daha doğrusu, yeriz de. Böyle çok dolu dolu değil tabii ki. Oranında. <laughs> Şimdi yeniden merhaba arkadaşlar. <laughs> Birkaç tane kargo göstermiştim. Onları açıp göstereceğim size. Makasımı da aldım geldim. Aslında birkaç tane daha kargo bekliyorum. Onlar kıyafet üzerine olan kargolar. Ama hepsi tam gelmedi. Ben de hepsi gelmediği için ayrı ayrı kıyafetleri göstermiyorum. Ayrı ayrı olmasın diye. Sadece işte şu anlık kullanacağım ürünleri göstereceğim size. Şimdi ilk olarak şunlardan başlayayım. Bunlar şöyle ilk defa böyle bir kargo geldi bana da. Sendeo diye bir kargo firması. Bu saat. Bunu Trendyol'dan sipariş verdim. Bir alana ikincisi 1 TL. Mutlaka denk gelmişsinizdir. 2 tane saat aldım. Ya çok tatlı. Ben çok beğenerek aldım. Bilmiyorum. Bu aldığım sarı. <laughs> Bunu Gözde kardeşime aldım. Yani bu 1 TL'ye gelmiş oldu, öyle söyleyeyim. Şurası silikon. Şöyle buradan açıyorsun ama Gözde'nin bunu ayarlaması lazım. Güzel bir saat. Bu şekilde. Şimdi kendime aldığımı göstereyim. Ya zaten uzun zamandır saat almayı düşünüyordum. Böyle bir indirim görünce dedim alayım. Bu arada da söyledim mi bilmiyorum ama ben yatak odasına geldim. Burada benim şey aynam, makyaj aynam var. Onun aynasında şeyler, ışıklar, ledler var. Böyle daha canlı göstersin diye oraya geldim.
Şöyle bir pakete koymuşlar. Şurada kullanım kılavuzu <laughs> konuşamadım. Kullanım kılavuzları var galiba. Neyse yırtıyorum bunu. Böyle arkamda da ayna var. Güzel oldu yani. Bunu da buraya koydum. Kendime aldığımda bu. Da bunun bakayım aynen ayarlanması lazım ya. Şöyle gold. Bunların linklerini koyarım zaten. Bakabilirsiniz. Güzel. Bunu 100 ya 150 TL, ikisi toplam 150 TL. Bunun fiyatı da 150 idi. Bu da 120 ya da 130'du. İşte ikincisi 1 TL'ye geldiği için ikisi 150'ye gelmiş oldu. Bunlar güzel. Şimdi Procsin. Bunların hiçbirini daha önce kullanmadım. Bu kargolar da zaten o kadar sıkıntı ki açmak ya. Ölüm yani. Şimdi <laughs> ilk olarak şöyle Procsin. Hepsi Procsin'in de gerçi. Şimdi ilk olarak neymiş bu? Ha bu şey çay ağacı yüz temizleme jeli. Yüz temizleme jelim bitmişti. Bundan önce çok fazla yüz temizleme jeli kullandım. Böyle cildimde küçük küçük sivilceler çıkıyor. Yorumları çok güzel. Dediğim gibi hepsini linklerim aşağıya. Yorumları çok güzeldi. Dedim fiyatlarını şimdi hatırlamıyorum ama 50 ya da 60 gibi bir fiyatı vardı. Yorumları gerçekten çok güzel. Aktif sivilceleri falan hani bir günde söndürdüğünü vaat eden kişiler vardı. O şekilde yazmışlardı. Çay ağacı yüz temizleme jeli olarak geçiyor. Tea tree zaten yeşil çay ağacı aynen. Arkasında da ne demiş? Tazeleyici etkisiyle cildinizi kirlerden fazla yağdan arındırmaya ve yağlı görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Gözle görülür netlikle sonuç almak için günlük olarak kullanın demiş. Yani günlük temizleme jeli gibi bir şey. Hani makyaj temizlemesi için falan kullanılabilir. Özellikle şu şimdi şöyle açtım baktım şey jelatini var yani. Ben bunlara çok dikkat ediyorum. Yani bu sıfır hiç kullanılmamış. Şimdi birisi alsa bunu kullansa, jelatini çıkarsa 3, zaten 15 gün iade hakkınız var ya. Bunu işte ne bileyim 12-13 gün kullansa, iade etmek istese ve bu jelatinli bir şekilde bana gelse kullanılmış bir ürün yani ben bunu neden alayım? O yüzden bunlara dikkat ediyorum. Mutlaka size dikkat edin yani böyle jelatinsiz şeylere çok fazla gelirse de bilmiyorum tarihine falan bakın en azından. Yani iade etmek çok uzun sürüyor. <laughs> Tamam.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
<laughs> Video çekiyorum. Pat diye odaya niye dalıyorsun?
Ne bileyim.
<laughs>
Bilgi seni. <laughs>
Allah'ım. Bir kapasana.
Şimdi şu çok önerilen mi diyeyim? Çok fazla alınan, çok fazla hani bu YouTuber'ların falan da böyle sürekli bahsettiği bir ürün. Procxin'in güneş kremi 50 faktör. Yaz geliyor. Yazın gelmesi açısından hani böyle makyaj altı. Zaten bunda şu yazıyor, o hoşuma gitti. Güneş lekeleri ve çil oluşumunu engellemesine yardımcı olur. Makyaj altı bazı için idealdir. Bu iyi bir şey. Hani ayrıyetten bir krem sürmeye gerek yok. Bakalım deneyeceğim. Aynı şekilde dediğim gibi buna da baktım. Bunun da zaten gözüküyor burada. Jelatini var. Bunları özellikle hani şimdi gelir gelmez gösteriyorum. Hani hepsini toptan göstermiyorum. Gelir gelmez göstermemin nedeni de hemen kullanmaya başlayayım. Yani memnun kalırsam eğer indirim de varken işte bir iki hafta kullandıktan sonra stoklarım. Çünkü kullanma süreleri falan en azından bir seneye yakın ve zaten 50 mili çok küçük bir ürün aslında. Bakar mısın? Ya küçük yani. Yani işte şu parmağım kadar falan diyebiliriz. Güneş kremi önemli bir şey. <laughs> Ya daha doğrusu yaz kış kullanın diyorlar. Çoğu kişi sadece yazın kullanın diyorlar. O kadar çok şey diyen var ki bununla ilgili. Biraz karmaşık. Bu da son olarak yine bu Procxin. Ya Procxin kendine ait şöyle bir marka da yapmış. Zannedersem ben yeni görüyorum. Bu da %100 gül suyu. Doğal tonik etkisiyle cildinizin doğal nem dengesini sağlamaya yardımcı olur. Üçüncü distilasyon %100 gül suyudur diyor. Özellikle şuna dikkat ettim. Gül suyu zaten... Aa, direkt çıktı. Gül suyu zaten ya zaten bayağı bayağı bir önerilen ve sevilen bir ürün. Şu sprey olması hoşuma gitti. Hani böyle direkt fıs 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 cildinize sıkabilirsiniz. Vallahi yani bayağı bir gül suyu kokuyor. Gül gül kokuyor yani. %100 olması da umarım doğrudur. Bu bunun da yorumları çok güzeldi. Linke bırakacağım. Aynı şekilde bu da bayağı işte yazanlar olmuş. Yani işte belli yani kokusundan veya yüzümüze şey püskürttükten sonraki ciltte bıraktığı etki falan çok güzeldi. Bunun da yorumları vardı. Bunları da aldım. Bunu da aldım. Bu şekilde geldi. Normalde Procxin hediye gönderiyor. Çok net biliyorum. Hatta yorumlarda da ayrıyeten hediyeniz için teşekkür ederim falan filan diye yorumlar okudum ama bana gelen hediye bu zannedersem bir tane broşür gibi bir şey. Cilt temizleme ve bakım iksiyomu. Derinleme temizliği anında hisset. Zannedersem bu da jel tarzında bir şey ama bunun şeyi yok. Hani böyle bilgi amaçlı bunu göndermişler. Yanına küçük tester tarzında bunun kullanılmamla ilgili bir paket vesaire yok. Neyse olsun. Yani sonuçta ben hediye gelsin diye bunları almadım. İhtiyaçtan aldım. Böyle şey yorumları yapanlar koyuma gidiyor aslında. Herkese hediye göndermişsiniz. Bana niye <laughs> göndermediniz? Yani olabilir. Belki de öyle kafalarına göre işte hediye falan atıyorlar. Yapacak bir şey yok.
Ama şunu belirteyim. Önceden Proxy'nin üçlü şeyini almıştım ben. Çok görmüşsünüzdür. İlla ki hani 100 kişiden 95 falan almıştır net. Üçlü serumları vardı. C vitaminli, işte ne bileyim hyaluronik asitli falan. Onu aldığımda bana bir yağ göndermişlerdi. Onlar şimdi diğer evde. Annemlerin evinde. Ben getirmedim buraya. Hani kullanma pek bir işe yaramadı. Getirmedim. Öyle bir hediyeleri vardı. O göndermişlerdi. Ya hani benim aldığım zamanda bir iki gün önce aldım gerçi. Aldığım zaman da hediye şeyi yoktu. Olayı yoktu. Ya da bilmiyorum unuttular. Olsun. Yani sıkıntı yok yani. <laughs> Testerlık alt üstü bir yağma bir şey gönderecekler. Ya da el kremi falan gönderenler çok olmuş. Her neyse arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi bu şekilde. Birkaç tane kıyafet aldım. Onları da gelsin. Hani bugün değildi artık zaten akşam oldu. Bugün gelmez. Yarın gelir. Yarın da onu eklerim videoya. O şekilde hepsini tamamlamış olurum zaten. Bilmiyorum, denemeli yaparım belki onları da giyerek. O şekilde. Sonra görüşürüz ya da yarın görüşürüz. <laughs> Bu arada şey de söyleyeceğim. Tavukta hani etlerde tavuklarda güzel olmuştu. Onur falan da beğendi. Bayağı da Popeyes'e benziyor. Zaten daha önceden de yaptığım bir şeydi ama bu sefer bilmiyorum niye acaba zeytinyağıyla kızarttım diye mi böyle daha farklı bir lezzet verdi. Hani sıvı yağı özellikle kullanmadım. Hani yağ fazla olmasına zeytinyağıyla yaptım. Güzeldi. Bilmiyorum salataları falan zeytin. <laughs> Ay saçım bugün rapçilere benzemişim. Bakayım. Evet çıktık biz de şimdi. Yürüyoruz.
Süper.
Ya aslında yürümek gerçekten güzel ya. Ya tabii böyle ya sokakta, normal bir sokakta yürünmez ama böyle park tarzı uzun yerlerde yürünebilir.
Aynen. Kilometreye hızlı gideceksin. Yeri göster, hızlı da görsünler. Öyle yavaş teyzeler gibi çok yürürseniz.
Ay. <laughs> Nasıl yani geri göster derken? Geri mi?
Hayır, yeri göster, geri değil. Hızımızı görsün yani.
Hayır öyle.
Aynen.
Ya hızlı yürüyoruz ya.
Arkadaki teyzeler gibi yürürseniz kilo veremezsiniz.
<laughs> Teyzeler.
Onlar dedikoduya çıkmış.
Aynen dedikodu tayfası. Bir dedikodu tayfası var. Bir spor tayfası var. Bir gizli kaçak sevgili tayfası falan var.
Aa, ileride de okey kurmuşlar.
<laughs> Ay okey masaları.
Dördüncü arıyorlar.
4, 5. ve 6. olacağız biz de. Nere?
Şurada.
Oo, burası bayağı karanlıkmış. Neyse arkadaşlar burada kapatıyorum sizi.
Şimdi arkadaşlar biz yürüyüşten geldik. Mutfağa girdim yarın için. Kahvaltılık götüremiyorum. Onları hazırladım. Kahvaltılıkları hazırladım. Sıcak su kaynatıp <laughs> bunu yaptım. Detoks suyunu hazırladım. Yarına kadar duruyor. Yarın zaten içiyoruz. Sonra başka ne yaptım bilmiyorum. Şimdi ben şey yapacağım. Bir şişe maden suyu içeceğim. Hızmam da dönüyor sürekli. Bir şişe maden suyu içeceğim. O şekilde. Belki bir tane çikolata yerim. Belki. Ya ne yapayım, ben çikolatayı çok seviyorum ve sürekli <laughs> canım çekiyor. Evet, bunlar da hep çikolataların eserleri, görüyorsunuz. Olsun. Öyle. Yani şimdilik burada kapatırım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Günaydın arkadaşlar. Şimdi ben uyandım. Bir yarım saat falan oldu. Şey yaptım. Bu jelle yüzümü yıkadım. Jel güzel. Yani şimdilik idare eder. Tabii ikinci kullanım pek bir şey fark etmeyecek ama mutfağa geldim bu arada. Onun dışında güneş kremini sürdüm. Ciltte beyazlık bırakmadı. Yani cildimde beyazlık bırakmadı. Yağlandırma yapmadı. Hani böyle vıcık vıcık bir yağ olmadı. Onun dışında beğendim. İşte makyaj yaptım. Hani makyaj da gayet hani güzel de oturdu. Yani makyaj altı bazı için evet kullanılabilir. Bir de zaten bugün hava durumuna baktım. Böyle bir iki saat sabahtan yağmurlu gösteriyor. Sonra çok güneş gösteriyor. Ben de şöyle atlet <laughs> ve üzerine bir tane kazak attım. Bu şekilde. Bu arada saatimi de taktım. Çok güzel, gerçekten çok beğendim. Bu şekilde. Şimdi çıkacağız, gideceğiz. Yarın da cumartesi, sonra pazar. Cumartesi ve pazar en sevdiğim iki gün. Bakalım neler yapacağız. Yani Kahve Sevenler Derneği Başkanı falan üyeliği gibi bir şey olsa herhalde kesinlikle üye mi <laughs> olurum, çok seviyorum. Şu olsun. Jacobs seviyorum ama tane olarak bu filtre kahve olsun. Türk kahvesi olsun, bayılıyorum yani. Günde 2 bardak rahat içiyorum. Çok, ya bilmiyorum, çok seviyorum. Siz de onlardansınız eğer yorumlarda belirtin mutlaka.
Şimdi arkadaşlar ben eve geldim. Burada makarna haşlanıyor. Şey yapacağım, ton balıklı makarna yapacağım. Böyle mısırlı, kırmızı biberli falan. Ya ilk defa yapacağım, ilk defa yiyeceğim. Ton balığını daha önceden yedim. Yiyorum yani, seviyorum, güzel oluyor ama makarna da ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Onur hiç sevmiyor ton balığını. O da şey aldık, barbunya aldık. Barbunya plaki. Onu yiyecek. Salata yapıyor da şu an. Bu arada bu makarnayı nasıl yaptığımı da göstereceğim. Eğer güzel olursa mutlaka denemelisiniz.
Hı. Soğan cücüğünü yiyeceğim mi?
<laughs> Hayır, yemeyeceğim.
Hı.
Kıvırcıkları doğramış. Ay. <laughs> Neyse görüşeceğiz sonra. Canım kocam nasıl havuç doğramış. <laughs> Havuç rendelemiş, her yer havuç. Neyse. Bakın şimdi ben burada makarnalarımı haşladım arkadaşlar. Burada mısırım var. Burada Süper Fresh'in ton balıklı. Şöyle göstereceğim. Ton mix. Bir öğün sağlıklı. Yani bu yeni çıkmış herhalde. Daha önceden bundan yemedim. İçinde bunun mısır, zeytin, patates var. Burada da ayrıyetten kırmızı biber doğradım. Ve burada kısayım biraz altını. Soğan kavuracağım. Yani hani biraz bu ton balığının tadını bastırsın diye, belki Onur böyle sever. Tadını bastırsın diye bunu kavuracağım. Sonra ton balıklı işte o harcı içine ekleyeceğim. Pardon, daha öncesinde kırmızı balıkları. Kırmızı balık ne ya? Kırmızı biberleri, şunları atacağım. Şunu da belirteyim. Ton balıkları zaten yağlı biliyorsunuz. O hani daha önceden almış olanlar bilir. O en altında yağı var ya tenekenin, konservenin. O yüzden buna sadece soğanı kavururken zeytinyağı koydum, çok az. Onunla kavurdum. Zaten bu benim tavalarımda bu full döküm olduğu için hani öyle yapışma falan yapmıyor altına. Ne kadar yağ koyarsanız o kendi kendine pişiriyor. Hani biraz soğanları karamelize edeceğim. Kırmızı biberler de çok az ölsün, diri kalmasını istiyorum. Ton balıklarını koyacağım. Bu şekilde yapıyorum şimdi. Ton balıklı olan şeyi işte sos, ay ne sosu, sos değil. Bu genelde zannedersem bunlar şeyler için böyle hani spor yapan kişiler hani böyle yiyorlar ya bir öğün sağlık falan diyor. O tarz bir şey. Bilmiyorum, anlamadım ama yanlışlıkla aldım. Bilerek de almadım. Böyle bir şey çıktı. Amacıma da uygun yani. Bezelyeler sadece sıkıntı ya. Neyse. Artık <laughs> yaptık bir kere. Neyse onları da koydum. Şimdi karıştırıyorum. Biraz da öyle hani bir karışsın hepsi. Zaten demiştim ya en başta da yağ olarak. Hani iyi ki de yağını şey yapmışım, az koymuşum. Bu kadar yeter. Çok ölmesin. Şimdi makarnalarımızı alalım. Burada penne şey yaptım. Penneyi haşladım.
Düşmedim. Kıstım altını çünkü bir karıştırmam lazım. Ben karıştırıp geliyorum.
Bütün masaları yetmeyecek galiba. 2-3 tane daha lazım.
Şimdi deniyorum. Çok güzel koktu ama bakacağım.
Varsa da anlatma. Sen sür biraz anlarız sonra. Alırız
<laughs> Çok iyi olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş.
Karşıma çıkmak. Benim istediğim sensin Selin.
Manyaksın sen. Ağzından ne çıkıyor bilmiyorsun.
Sen.
Muazzam.